Markalar.
Hı.
Markalar tuzak mı?
Tabii ki markalar insanları köle yapmak için kurulmuş bir tuzaktır. Şöyle söyleyeyim, bununla ilgili bir e, ünlü bir yine bir Amerikan <laughs> düşünürünün şeyi var. Markalar diyor, e, orta sınıf insanları diyor, zengin hissettirmek için kurgulanmış bir tuzaktır ve zenginleri zengin yaparlar. Fransa'nın en zengin adamı <laughs> bu dediğim markaların sahibidir. Nasıl zengin oluyor? Kendisi çoğunlukla belki o markaları bile kullanmıyordur ama nerede parası olmayan insanlar var, o markaları alarak, bakın, bir gece zengin olmak için, bir gece zengin gözükmek için kendini fakir bırakan bir sürü insan var. Evet. Ben diyorum ki bakın, keyifleriniz için harcayın, ihtiyaçlarınız için harcayın. Ama şu Orta Doğu kafasından çıkalım. Nedir o? Konuya komşu gösteriş yapacağım diye lüks araba, kullanmayacağımız e, ürünler, markalar alacağımıza, yani düşünsene ya, buraya marka yazıp dolaşıyoruz. Ya, ya geçen bir resim vardı, o kadar hoşuma gitti ki Mark Zuckerberg yanında e, bu şey Bill Gates falan filan yazıyor, azmış adam. Ya bir tane marka göremiyorsun. Belki içinde marka vardır ama adam böyle bağıra bağıra marka göstermiyor ya. Ki büyük ihtimalle almıyordur bile. Kıyamazlar onlar markaya. Gerçek zengin gerçekten kıymıyor ya. Hı. Ya bakın, Sabancı rahmetli e, sekiz yıllık bir araba kullanıyordu. Yine aynı şekilde söylüyorum. Diğer bu lüks zenginlere bakın, böyle çok acayip şekilde lüks Ferrari'ler, Maserati'ler falan kullanmazlar. Gerçek zengin.